Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere evde havuçdilimi baklavayı nasıl yapabiliriz onu göstermek istiyorum. Bunun için malzeme listemiz şöyle. bir yemek kaşığı veya elli gram kadar tereyağı veya margarin, bir yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurtamız var. Yarım çay bardağı suyumuz var. Pardon, sıvı yağımız var. Sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı döktükten sonra bir su bardağı suyumuzu bir su bardağı suyumuzu ekledikten sonra yaklaşık dört buçuk e, su bardağı un ekleyerek kıvamlı, özlü, güzel bir hamur yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz bu şekilde. yüz gramlık bezelere ayırdım. Evet, fincan tabağı büyüklüğünde nişastayla açarak bu şekilde aralarına streç sererek buzdolabında dinlenmeye bıraktım. Evet, dinlenmiş hamurlarımı gördüğünüz gibi bu baklavam için dört tane beze kullanacağım. Yaklaşık sekiz tane beze yapmış oldum bu hamurla. dört tane, yani bu hamur ölçüsünden iki küçük tepsi baklava çıkaracağız. Geriye kalan baklavanızı yaptıktan sonra geriye kalan hamurunuzu yine iki üç gün buzdolabında bekletebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Eğer kullanmayacaksanız buzluğa atabilirsiniz. Tekrar lazım olunca kullanabilirsiniz. Evet, birinci bezemizi bol nişasta ekleyerek, ilk etapta bol nişasta ekleyerek elimizden geldiği kadar ince açmaya çalışalım. Ben videomu ayarlarken hızlandırma yapmadım bu kısımda. Ee, baklavayı, yufkamızı açarken elimizden geldiği kadar hızlı olmalıyız. Çünkü hamurumuzu kurutmamalıyız. Ne kadar hızlı açarsak elimizde baklavamız, yufkamız o kadar büyür. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar yeterlidir. Ben bu şekilde dört tane yufka açtım. Açmış olduğum yufkalarımı üst üste serdim. Havuçdilimi baklavam için, bugünkü baklavam için kullanacağım, e, görmüş olduğunuz gibi dört tane yufkam var. Kullanacağım tepsi boyutum otuz santimlik bir tepsim var. Hamurumu tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Üzerine bir kat daha geçeceğim.
Evet, oklavayla, oklavayla kesme işlemini yapalım. Tekrar oklavamızı sarıp kenara alalım. Geri kalan kısmının elimizle veya bıçakla tepsimize yerleştirelim. Çok az bir kısmını yine yarısının e, iç malzememizi koyduktan sonra üzerine sereceğim. Diğer kalan bütün malzemeyi bu şekilde tepsiye gelişi güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Evet. İçerisine bolca e, cevizimizi serelim. Bana çok sorulan e, bir soruya buradan cevap vereyim arkadaşlar. Kabartma tozu niçin kullanmıyorsunuz diye hamurunuza. Kabartma tozu baklavamızın daha iyi kabarmasını sağlamak için kullandığımız bir şeydir. Ama eğer zaten yufkalarınızı ince açıyorsanız baklavanız e, kabaracaktır. Kabartma tozu koymuyorum, o yüzden kullanmıyorum. Açabildiğiniz iyi bir baklava yapmanız için püf noktalarından bir tanesidir. Çok iyi açabilmeniz lazım. Yufkanızı elinizden geldiği kadar iyi açın. Baklavanızı iyi açmak, şerbetini kıvamlı yapmak ve pişirmesini çok güzel ayarda yapmak. Baklavayı baklava yapan üç püf nokta bunlardır. Önce dörde, sonra sekize bu şekilde ince ince dilimliyoruz. Evet, yüz elli gram kadar eritmiş olduğum tereyağımı baklavamın üzerine seriyorum. Baklava, e, tereyağını erittikten sonra bir iki dakika dinlendiriyorum. Üzerine kalan köpükleri aldıktan sonra e, yağı baklavamın üzerine seriyorum. Ve yüz seksen derecede bir saat yirmi dakika pişmeye gönderiyorum. Ve şerbetine geçelim. üç su bardağı su, üç su bardağı toz şekerle bir küçük limon dilimi ekleyerek yarım saat kaynatalım ve kaynama noktası bu kabarcıkları görene kadar devam etmeli. Pişmiş olan baklavamızı fırından çıkarıyoruz. Kaynamakta olan şerbetimizle buluşturuyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi ikisi de sıcak. Hamurlaşma olmuyor mu diyen arkadaşlar için söyleyeyim. Baklavanız iyi pişerse hamurlaşmaz, ince açarsanız hamurlaşmaz. Yufkalarınızı tepsiye yerleştirirken nişastalı bırakırsanız baklavanız hamurlaşır. Onlara çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ortasına fıstık serelim ve baklavamız pişti. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.